Merhaba arkadaşlar, Gamepower'dan sıra dışı bir klavye GamePower Sense konuğumuz olacak bugün. Klavye sıra dışı olduğu gibi çantası da kendisi gibi sıra dışı. İlk defa böyle bir klavye çantası gördüm açıkçası ama altını çizerek önemli belirteyim, bu çantayla klavyenin satışı şimdilik yok. Bize ürün örneği olarak böyle bir çantayla geldi. Sizin siparişleriniz de kendi kutusuyla gelecek. Bunu bir kez daha söylemiş olalım ki eğer klavyeyi beğenip satın alırsanız bu çantayla gelmeyeceğini mutlaka bilin. O konuda herhangi bir hayal kırıklığı olmasın. Evet, GamePower'a ürünü bize inceleme için gönderdiğinden dolayı teşekkürlerimizi sunarak şimdi bu çok şık tasarlanmış çantanın açılışıyla incelememize başlayalım. Kutu içeriğinde ilk olarak filenin içindekiler dikkatimizi çekiyor tabii ki. Bakalım içinde neler var? GamePower klavyenin detaylı kullanım kılavuzlarıyla tuşları sökmeye yarayan metal bir aparat filede yer almışlar. Bunlarla beraber GamePower çıkartmaları yine her üründe olduğu gibi kutu içeriğine eklenmiş ve son olarak da şarj etmek için ve isterseniz kablolu kullanım için bir nokta dokuz metre uzunluğunda örgülü kablomuz var. File içinde de başka herhangi bir şey bulunmuyor. Şimdi alt kısma bakalım. Emniyet kemerleri bağlanmış klavyemizde daha sonra ilgileneceğiz. Önce üst kısma eklenmiş anahtarlık dikkatimizi çekiyor. Geçtiğimiz günlerde sistemle birlikte de hediye olarak verilmişti hatta. Şimdi tabii oyuncuların sev-, sevdiği şeylerden biri aslında. Yani GamePower ürünlerinin kutu içeriklerinde bunu daha çok görmek güzel olur ama ürünün fiyatını arttırmaması şartıyla diyelim, buradan kendilerine de söylemiş olalım. Ve kutuda başka herhangi bir şey olmadığı için şimdi klavyemizi yerinden çıkartıp şöyle boyuna, posuna, endamına yakından bir bakalım. Bu klavyenin renklerine bakınca aslında birebir aynı renklerde olmasa bile benim aklıma Hyundai i yirmi N araba geldi. O da böyle sıra dışı renklere sahip. Bu GamePower Sense klavye de onun gibi olmuş. Güzel araba bu arada. Keşke olsa da binsek dediğim arabalardan biri. En azından benzer renkteki klavyeyi kullanabilmekle biz şimdilik avutalım kendimizi. Plastik kasa içindeki klavyenin kırk santim genişliğinde, on dört santim derinliğinde ve dört santim yüksekliğinde ölçüleri var. Tüm tuşlar şeffaf yapıdalar, yani içleri gözüküyor. Böylece R G B'yi daha iyi yansıtabiliyorlar. Sağ alt köşede bir GamePower logosu ve yazısı görüyorsunuz. Klavye üstünde ise Escape, Space ve Backspace tuşları kavun içi renklere sahipler. Space tuşunda zaten GamePower bir gövde gösterisi yapmış. Numaratik tuşlarla harfler arasına da Numlock, Caps Lock, Scroll Lock ışıkları eklenmiş ve altlarında da batarya ışığı yerini almış.
Sağ tarafta silindir şeklinde ses tekerleği bulunuyor. Hep söylediğim gibi ses açıp kapatmak için şu klavyelere tuşları koymayın. Tekerlek koyun diyoruz sürekli. Ses açıp kapatma düğmesine basılı tutmakla falan uğraşıyoruz çünkü çok vakit kaybediyoruz o şekilde. GamePower'da bizim gibi seslenenlere kulak verenlerden olmuş ve bu özelliği eklemiş. Şimdi en sağ tarafa bakalım. Klavyenin üç farklı bağlantı şekli var. Kablosuz iki nokta dört gigahertz, Bluetooth beş nokta bir ve kablolu olarak üç farklı şekilde klavyeyi kullanabiliyorsunuz. İşte onun ayarını da buradaki switch'ten yapıyorsunuz. Hangi modda kullanmak istiyorsanız switch ayarını buradan yapıyorsunuz. Hemen altında ise Windows ya da Mac'te kullanmak için bir switch var. Ve en altta ise kablosuz veya Bluetooth kullanımlarda gücü aktif etmek için bir switch yer almış. Arka tarafa bakalım şimdi de. Arka bölümde ilk olarak iki nokta dört gigahertz kablosuz kullanım için dongle'ı görüyorsunuz. Dongle süper bir yere saklanmış durumda ve düşmesi imkansız. Bu konuda klavyeyi taşırken falan endişeniz olmasın. Sert şekilde yukarı bastırarak çıkartmanız gerekiyor. Yani bir kuvvet uygulamanız lazım. İşiniz bittiği zaman ya da kablolu kullanıma geçeceğiniz zaman yine yuvasına yerleştirirsiniz. Böylece kaybolma ihtimali de ortadan kalkmış olur. Alt bölüm altı adet kaydırmaz ayakla desteklenmiş. Buna bir de klavyenin yükseklik ayarlarındaki kaydırmaz ayaklar da eklenmiş tabii ki. Ayaklarla kullanımda yükseklik dört santim oluyor. Bu da benim için testler boyunca gayet yeterli bir yükseklikti ki ben klavyeleri böyle hep yüksekte kullanan biriyim zaten. Kaydırmaz ayaklar sayesinde de klavye böyle bir örümcek adama dönüşüyor diyebiliriz. Yerinden oynattırmak gerçekten bayağı bir zor oldu. Klavyenin üç bin miliamper bataryası var. Direkt olarak saat ölçümlerine ulaşamadım. Eğer videodan sonra ulaşabilirsem ya da böyle bir saat ölçümü varsa video açıklama kısmına ya da sabitlenen yoruma eklerim ama üç bin miliamperle iki nokta dört gigahertz ve Bluetooth kullanımda çok uzun süre kullanılabileceği kesin. Özellikle R G B kapalıyken tabii ki. Gelelim tuş takımlarına. Dye Sublimation tuş takımları oval yapıda. Bu da parmağınızın tuşların tam ortasına denk gelmesine ve tuşlara daha kararlı basmanıza olanak tanıyan bir durum. Çift katmanlı tuş enjeksiyonuna sahip. Peki bu ne demek? Silinmez ve yıpranmaz olduğu için dayanıklılık ve uzun kullanım ömrü anlamına geliyor. Aynı zamanda double P C B'ye sahip olduğunu da ekleyelim ve gelelim switchlere. GamePower'ın kendi üretimi kırmızı mekanik switchler klavyede yer almışlar. altmış milyon tuş basış ömürleri var bu switchlerin. Genel olarak GamePower elli milyon tuş basış ömürlü switchleri baz almış ve kendilerinden yüzde yirmi daha fazla tuş basış ömrüne sahip olduklarını belirtiyorlar. Mekanik anahtarları da şöyle iyice yakından göstermiş olalım hatta. Basış hissiyatı olarak güzeller. Tuşların çalıştırma mesafesi de bayağı kısa ve standart bir kuvvette çalışmaları için gayet yeterli, sert değiller kesinlikle.
Klavyenin yüzde yüz anti-ghosting özelliği de var tabii ki. Bastığınız her tuş doğru şekilde algılanıyor. Bu konuda herhangi bir endişeniz olmasın. Ve özellikle belirtmek istediğim bir konu, klavyenin üç yıl garantisi var. üç yılda bir klavye için önemli bir süre. Bu da tabii ki ürün için güven verici. Ve gelelim yazılım desteğine. En üstteki menüden başlayalım. Bu menüden istediğiniz tuşa istediğiniz görev atamasını yapabiliyorsunuz ya da o tuşu iptal edebiliyorsunuz. Tuşları farklı işlevlere atamak için de güzel bir seçenek. Onun altındaki menüden tüm makro atamalarınızı yapabiliyorsunuz. Makrocular bu kısımdan diledikleri tüm atamaları yaparlar. Makro listesi oluşturup gerekli atamaları başlatmanız yeterli. Hemen altında ışık menüsü var. on dokuz tane farklı R G B ayarından istediğinizi seçip parlaklık ve hız ayarını yapabiliyorsunuz. Çok fazla sayıda R G B efekt var. Artık kendi zevkinize göre ayarlamasını yaparsınız. Işık menüsünün altında ise birçok oyuncunun bayıldığı bir özellik, her tuş için ayrı renk atama özelliği var. Böylece tüm klavye üzerinde istediğiniz renklerde tuşları donatabiliyorsunuz. Seveni çok fazla ve neredeyse tüm klavyelerde sorulan bir soru. Bu klavyede de bu özelliğin olması güzel. Bu menünün altında da daha gelişmiş bir özellik, her tuşa farklı R G B efekti atanabilme özelliği var. Mesela bir tuş yanıp sönme efektine sahipken diğeri renk değişimi özelliğine sahip olarak çalışabiliyor. İstediğiniz tuşa istediğiniz R G B efektini atayabiliyorsunuz. Ve en alttaki menüde ise müzikle birlikte equalizer gibi kullanma imkanınız var. Buradan da gerekli ayarlamaları yaparak dinlediğiniz müzikle birlikte senkronize olarak çalışmasını sağlayabiliyorsunuz. Ve bu da ortaya görsel bir şölen çıkartıyor. Evet, R G B olarak çok güzel desteklenmiş, çok başarılı olmuş bu konuda ve yazılımla da tek tek tüm tuşlara R G B atanabilme özelliği gerçekten çok iyi. Peki şimdi bir de kendisinin sesini dinleyelim. Bakalım tuşların sesi nasıl çıkıyor? Bunu hep birlikte şimdi bir duyalım. Evet, tuşların sesini de dinledik. Şimdi genel olarak kendisini eksi ve artılarıyla değerlendireceğiz. Klavyenin marjinal tarzı, mükemmel R G B desteği, ses tekerleği, kablosuz kullanım ve güçlü bataryası en büyük artılarından. Switch'leri de ben genel olarak başarılı buldum. Yani sorunsuz şekilde oyun oynadım. Tuş başlıkları da parmaklarınızı kavrar şekilde olduğu için kullanımda herhangi bir zorluk yaşamanızın aksine bence gayet memnun kalıyorsunuz diyebilirim. Peki herhangi bir eksisi ya da eksikliği yok mu? Bence en büyük eksikliği bilek desteğinin olmaması.
Yani bu her klavye için geçerli. Yani isteğe bağlı olarak bunu biz çıkartalım ama kutuların içinde mutlaka olsun. Çünkü benim gibi bilek desteğiyle klavye kullanmayı sevenlerin sayısı bayağı bir fazla. Bilek desteği de olsaymış çok çok iyi olurmuş. Bunun haricinde şu da çok büyük eksisi diyebileceğim bir şeyle ben inceleme boyunca karşılaşmadım. GamePower Sense klavye ile bence güzel bir iş başarmış. Fiyatına da video açıklama kısmından bakabilirsiniz. Umarım bu klavye ile ilgili beğendiğiniz bir incelemede olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.